Padok T V'den herkese merhabalar. Sizlere İzmir yarışları için bankolarımı ve önde tuttuğum birkaç safkan hakkında yorum yapacağım. İkinci koşuda dört numaralı Diğer bir Yeğenler. Bu ismin uzayan mesafeleri çok daha iyi koştuğunu düşünüyorum. Bir önceki kısa mesafeli yarışında bunu gösterdi. Bu safkan iki kere çıkmış olduğu uzun mesafeli yarışta bir tanesini kazanıp Maiden'a veda etmişti. Diğerinde ise ikinci olmuştu. Bence bugün iyi bir sonuç gelecektir. altı numaralı Steinkiro Bursa'da son koşmuş olduğu yarıştan sonra otuz dört günlük bir araya gidilmiş. İdman pistinde eksiksiz şekilde çalışmalarını da sürdürmüş. Bugün, bugün için ilk kez kapalı gözlük ve dilbağ takısını aynı anda alarak koşacak. Rakip önerim olacak sizlere. Üçüncü koşu iki numaralı Huses. Benim sizlere ilk altılı kuponlarında banko olarak önereceğim isim startla birlikte aldığı liderliği ben fotoya kadar sürdürüp tek nefeste e, bitirmesini bekliyorum. Tek stil rakibi olarak tabii ki de Nazgar var. Nazgar'ın Husses'i ikincilikte arkasına yatarak takip edeceğini düşünüyorum. Husses için bence rahat bir yarış olacaktır yine. Beşinci koşuya geldiğimizde üç numaralı Lady Machiko potansiyeline inandığım bir isim. Lady North gibi bir e, İzmir'de çim pistinde başarılı yarışlar koşan kısrakla ana baba bir kardeş. İlk defa uzun mesafeye çıkıyor. Pedigre olarak baktığımızda da gayet uzun mesafeye yatkın bir orijini var. İkinci altılıya risk alarak başlamak istiyorum diyenlere benim alternatif banko adayım olacak. Altıncı koşu yedi numaralı Moğoloğlu birinci kursunu bence kazanabilirdi. Düzlük üzerinde aprantisi bence Safkan'a çok güvendi. Teşviklerinin de yetersiz kaldığını düşünüyorum. Bugün bir start avantajı ile İzmir'de bin üç yüz direğinde çok önemli bir veli nimet. Hele ki önde gidecek bir safkan için bu alacağı liderliği ben düzlük üzerinde de direne direne fotoya kadar sürdürebileceğini düşünüyorum. Moğoloğlu'nun altı numaralı Derebey'i süratli geçmesini beklediğim yarışta eğer ki tempo bir anda çok yüksek seviyelere çıkarsa son iki yarışında olduğu gibi Derebey'den çok etkili sprint gelecektir. Jockey'nin de sprint mesafesini iyi ayarladığı takdirde. sekizinci koşu banko adayım burada iki numaralı Lady North ikinci altılı kuponlarına ana bankom olacaktır. İzmir çim pistinde erkek rakiplerinin yanında da birbirinden başarılı güzel yarışlar sergiledi. Hem cinslerinin yanında bu safkanı ben bir tık daha önde görüyorum. Bence bugün yine kazanacaktır. Lady North ikinci altılı ganyan kuponlarına bankomdur. onuncu koşuya geldiğimizde sekiz numaralı Emrah abi bir önceki yarışında düzlük üzerinde dört yüze kadar adeta bence elde geldi. Fakat rakipleri tarafından sıkıştırıldığı için istediği sprinte kalkamadığını düşünüyorum ben Emrah abinin. Bugün tekrardan şans vereceğim. Dikkat etmeniz gereken bir isim olarak görüyorum sekiz numaralı Emrah abi. İzmir için sizlere banko önerilerim ve önde tuttuğum safkanlar bunlardı. Herkese bol şans.